Oo.
Abi lan.
Hadi Barış.
Başardı Barış Alper, etkili geliyor Galatasaray.
Haydi.
Pas Mertens'e.
Mertens çevir.
Hadi be, hadi be.
La. Olmadı be. Devam devam.
Osimhen.
Yine ya.
Oo sisi men.
Sisi man.
Böyle.
Bir yapış yani.
Lucas Torreira. Merkez oynadı.
Hadi.
Yunus bıraktı Mertens'ten.
Of of of.
Uy.
Uy!
Uy. Hadi.
Hadi lan.
Gol!
Penaltı.
Penaltı!
Penaltı.
Penaltı!
Hakeme dönüyor.
İbnenin evladı.
Nasıl penaltı yok?
Penaltı bekliyor Galatasaray.
Yavşak vurdu vurdu.
Konuşuyor konuşuyor.
Osimhen pasını gördün mü? Osimhen pasını gördünüz mü?
Yunus Akgün'ün yerde kaldığı pozisyon.
Görmem mi var?
Yeniden izliyoruz. Topu önüne almak istedi.
Yok yok bir şey yok.
Bir şey yok mu?
Caner'le mücadelesi.
Lan Yunus bizi de kandırdın ya.
Burada penaltı bekledi Galatasaray.
Aşk olsun Yunus.
Başındalar, işaret geldi. Mertens yaptı ortayı.
Gol.
Lan bırak Osimhen'e ya. Vuramayacaksan bırak, arkadan geliyor adam be.
Yok, pas vermek istedi bence.
Ulan Torreira.
Etkili geldi Galatasaray.
Cücem benim be.
Bence vurmaya niyeti yoktu.
Caner.
Bence niyeti yoktu vurmaya. Sonra onu yapması lazım.
Oğlum hızlı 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 hızlı. Boş boş hızlı hızlı hızlı.
Barış Alper girdi.
Haydi Osimhen.
Osman gol geldi dedim.
Hadi Osimhen.
Victor Osimhen.
Osimhen.
Osimhen!
Offside. Yine offside verdi am.
Lan siktir git lan. Al.
Victor Osimhen.
Victor.
Of. Bu adamın da bir düzgün golü yok ya.
Baba geliyor baba. Ya oğlum ya. Ne biçim adamsın ya.
Osimhen.
Niye heyecanlandırıyorsun bizi offside'daysan?
Osimhen.
O ne yapıyor? Önce şaka yapıyor.
Sonra golü atıyor da.
<laughs> Şerefsiz.
Yapma be.
Şerefsiz. Yine günlük rutin şakanı yaptın ha.
Söylemiştim gol gelecek diye ama.
Şakacı.
Şerefsiz.
Avradın yine onlara gitti topu.
Pasını verdi sağ kanada.
Gol.
Etkili geliyor Eyüpspor.
Hayır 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 tut. Ona geç, sen de ona geç.
Gol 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 gol.
Gol.
Doğru. Halil Çelik.
Ananı avradını ya. Tutun şu adamı be.
Akbaba.
Bak baba.
Golü buluyor İKAS
Sevinmiyor bak.
Sevinmedi.
Eyüpspor.
Bravo Emre.
13. dakika.
Bravo.
Bak daha ne zaman oynadı bize ama yine de gol sevinci yapmadı.
Arda Turan.
Baba aynı Fatih Terim gibi ha.
Galatasaray deplasmanında İKAS Eyüpspor 1-0 öne geçiyor.
Namusu aynı Fatih Terim gibi. Golü attılar, geçti. Kenara suyunu içti. Bravo.
Susadın.
İlk dakikadan itibaren sağ kanadı çok etkili kullanmıştı
Ama Emre'yi niye boş bıraktılar ki orada?
Bak ben pozisyona baktım gol dedim.
hızlı hücumlarla birlikte.
Gol gol abi gol.
Gol de böyle geldi.
Gol gol.
Bak.
Ya o ibine çok hızlı koşuyor.
Ya burada şansları yaver gitti ya bak.
Tutmayı başardı Tayfun, sonrasında
Dokundu burada ama yine top gitti oraya.
Daha burada belliydi gol olacak.
sağ kanada Halil Bomboş.
Ama şu ibine çok hızlı koşuyor.
Hamda Metehan'ın bir şeysi yok ki.
Sert orta, arka direkte Emrah Baba.
Halil Akpınar iyi koştu. Ama Barış niye tutmadı onu?
Sadece dokunmak kaldı ona.
Barış niye Emre'yi tutmadı? Bak bakın. Bak.
Bir şey olmaz ya. O da bizden, o da bizden.
Sezon ikinci kez skor tabelasında yenik duruma
Puan kaybedince o da bizden olur baba.
Kim?
düşüyor
Dizil atmış lan.
Puan
Galatasaray
Bu maçta hayatta puan
kaybedersek
başından sonra.
kaybetmeyiz ya inşallah.
göreceğiz baba.
Galiba bırak.
Victor Osimhen. Claro hemen arkasına sekti.
Of.
Hadi Osi, hadi Osi, Osi, hadi. Hadi be.
Osimhen be.
Direkten döndü.
Victor Osimhen.
Ananı avradını ya.
Ama gelen topa kim vurdu?
Osimhen. Neredeydi be?
Yapma be.
Dakika geride kalmak üzere.
Nasıl olamaz ya? Bak bak gelen topa
Pozisyon Yunus'u
Be.
kim vurdu? Bir dakika durun hele.
ama bir türlü topu ağlarla
Bak ya.
Oris bir çocuğu direkt.
buluşturamıyor. Bu defa direğe takıldı Victor Osimhen.
Kim bu?
Direğe çarptı ya.
Salay salay.
Salak gibi vurmuş.
Aa, Osimhen karşı karşıya da sıkıntısı var bu adamın ya.
Sallay da güzel vurmadı ha.
Sinirlendim.
Osimhen diyor daha ne yapayım
Hiç güzel vurmadı Sallay.
Kale vuruşunu kullanacak Berke.
anasını satayım, girmiyor şu kaleye gol. <laughs>
Salla hiç güzel vurmadı kafadan.
İnşallah vuramadı.
Ona bakmadınız da o hiç güzel vurmadı.
Kontrol edip vursa daha güzel olur.
Yani.
Yaklaştırdı belki Caner.
Hadi lan bas.
Oğlum o kaleci nasıl zıpladı lan ona?
Baskı Osimhen'den.
O.
Penaltı!
Penaltı.
Penaltı!
Penaltı, penaltı.
Var var var. Ha, penaltı.
Ha, yine penaltı.
Yine penaltı orası.
Penaltı, penaltı.
Orospu'nun çocukları yeter yeter.
Lan iki defa penaltı.
Pezevenk.
Bak yine ya.
Çakal şakallar.
Orospu çocuğu.
Mesafeli bir pas.
Göt.
Şerefsiz.
Oğuzhan Çekiyen tarafa karşı
Orospu'nun çocukları faul ya. Baksana İbne ne yapıyor?
Lan siktir git, o false o da faul. İbnenin çocuğu.
Faul lan İbne.
Ver lan. Ne yapıyorsun?
Bak hepsi oraya bak. İbnenin çocuğu.
Barış iki defa o false.
Yavşak herif.
Orospu çocuğu faul lan.
Yavşak.
Nasıl Davinson'a sarıyı veriyor ya?
Victor Osimhen ve Barış Alper Yılmaz'ın yerde kaldı.
Bak. Büyüt orayı büyüt. Orospu.
Aa,
Aa faul lan.
Büyüt.
Bir.
bu bir.
Aa bu aynı o saç.
Aa iki.
Ay iki.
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 Yerde kaldı.
Dur.
Maçın hakem oyunu devam ettiriyor ve sonrasında Davinson Sanchez mücadelesi.
Penaltı, penaltı ya. Önden ayağa basıyor ya.
Pozisyonun
Faul abi.
Barış faul olmayabilir de.
Onları gelip döveceğim böyle.
Osimhen'i Osimhen de şüpheli.
İbnenin çocukları.
İkisi de şüpheli.
Vara gitsin abi.
Oğuzhan Çakır'da Osimhen'in
Oo, Osimhen ölmüş orada.
Osimhen ayağına vurdu da önce topa vurdu sanki. O yüzden belki vermedi.
ceza sahasında
Gol! Hadi vur!
Hadi lan.
Vur!
Sanchez.
At şunu! At!
Hadi lan.
At!
Hadi.
Hadi.
Gol! Gol! Barış Alper. İşte bu be.
İşte bu.
Barış Alper Yılmaz.
İşte bu!
Barış Alper Yılmaz.
Oh.
Rahatladık, rahatladık.
Aşkın olayım. Oh. Benim kızım bunu işi biliyor.
Söylenmedi. Evet, söyledi.
Benim kızım bu işi biliyor.
Kalk abi.
İşte bu! Kulağıma vurdu biri ya.
Gelecek dedik.
Gabriel Sara'nın bu şutu direkt dibinde
İşte bu ya.
Ha bak şöyle şöyle.
Berke çıkardı.
Hop!
Galatasaray korner hemen kullandı. Sara vuruyor.
Barış Alper Yılmaz. Lay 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 lay.
Abi!
Pası bir
Kulağımı hissetmiyorum. Kim kulağıma vurdu ya?
çıkartamadı. Berkan'dan ara pası.
Tertemiz gol, tertemiz gol.
Oh.
İki kez uzandı.
Roket, roket.
3.
Üçüncüyü çıkarttı.
Üf.
Roket.
Abi. Bugün çok iyi oynuyordu, golünü de attı.
Bile zor ama
Barış Alper.
Bugün çok iyi oynuyordu, golünü de attı.
Nasıl hepsinin arasından geçti gördün mü?
Gol. Osimhen de çekilmiş yalnız.
Ama Osimhen var ya, harika çekiliyor ha.
İyi çekilmiş ha. İyi izle bak.
beraberlik golünü
Hop.
Oo.
Hop hop.
Şöyle bak.
Hop.
Barış.
Bak Barış hepsini kuruyor.
ilk yarının
İlk yarı bitti. İlk yarıda 1-1. İyi güzel.
değerli izleyenler
Sonunda golü attık.
Mükemmel.
Like atıp abone olmayı unutmayın. İkinci yarıya geçelim.
bir birlik beraberlik
Koş koş.
Hadi Yunus.
Galatasaray.
Sara.
Vay güzel.
Sara orta. Osimhen.
Osimhen.
Kafayı vurdu yer.
Salla!
İşte bu.
Şalay. Şalay.
Şalay.
Şalay.
Şalay.
Şalay.
Sallay!
Şalay.
Sallay!
Şalay. Şalay.
İşte bu be.
İşte bu.
İşte bu.
Çak çak çak.
İşte bu.
İşte bu be. İşte bu. İşte bu.
Maskoli.
İşte bu.
İşte bu.
İşte bu be. İşte bu.
Çak et.
Sevinci kendi sevinci.
Çak.
İşte bu be.
Çak.
Sallay attı sonunda.
Valla Şalay attı.
Çak.
Attı sonunda.
7 numaramız.
Kapıyı kapat.
Bakalım Osimhen mi hazırlıyor?
Barış Alper ve Caner birlikte yükseldiler.
Osimhen'in asisti, Sallai'nin golü.
Pozisyonun devamı Osimhen
Osimhen beliyle asist yaptı adam.
Sallay.
bekletmeden gol attı Roland Şallay.
Adam beliyle asist yaptı beyler.
Oo.
Oo.
Şalay.
Vallahi.
İnşallah
Şalay.
Şeyini yap.
lay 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 lay.
Şeyini yap Kadir. Kadir.
Şalay la lay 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 lay
La la la
Allah.
lay.
la.
İnşallah la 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 la.
Nasıl ya?
Şeytana yandım yemin ederim.
İlk yarı biterken Barış Alper.
İnşallah.
İnşallah.
Başlar başlamaz Roland Şallay.
İnşallah.
İnşallah.
Şalay.
Taşkın.
İnşallah lay
İnşallah.
Şalay.
lay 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 lay.
La la.
Barış gitti rakibinin üzerine.
Lan.
Barış Alper.
Barış ayıp yaptın. Yemin ediyorum ayıp yaptın.
Bekledi arkadaşlarını.
Yapıştır lan.
Şimdi Gabriel Sara bir şut freki aldı.
Oy.
Sara'dan pas.
Aç güzel bir orta.
Hadi Osimhen.
Mertens baktı içeriye. Orta.
Osimhen gol.
Sallay.
Şalay!
Lan yine atıyordu lan.
İnşallah.
Yine atıyordu.
Tata şalay sen. Senin geleceğin geleceğin.
Kaleci Berke Özer.
Icardi gibi uçtu ha.
Oo.
Ama Musa daha güzel orada ha.
Hatırlıyor musun? Böyle.
İnşallah.
Offside.
Prince Alper kontrol şut
Al.
Ananı avradını.
gol.
Senin gibi ya.
Senin şom ağzını ben ya.
Eyüpspor.
Dayı çakma kön.
Orada adamı nasıl boş bırakıyorsunuz ya?
71. dakika
Dayı.
Sanki offside ya.
2-2'lik beraber.
Geriden çıktı baba, nasıl ya?
Dilara
Harika bir pas attı.
Kontrol ettikten sonra golü atıyor Prince.
İnşallah 3-2 biter Dilara.
Bak ya, bak ya Barış.
Çok iyi gördü.
Tertemiz gol oldu.
Harika bıraktı.
Yine Barış ya, yine Barış. Yemin ediyorum yine Barış ya. Ya çok iyi de defansta çok kötü bugün ya.
Çakma Batshuayi.
Farklı açılardan İKS Eyüpspor'un ikinci golünü yeniden
Çakma kön kön. <laughs> Çakma kön.
Muslera yapacak bir şey yok zaten.
Sonra
Kalenin dibinde adam zaten, gol.
Yeni girdi ha.
Yeni girdi zaten.
aslında Şalay
Vur Barış artık.
Vur lan.
kontrol.
Barış gol. Ananı avradını ya.
Barış bir gitti şuradan ya. Bomboş kale atamadı ya.
Ya Barış ya.
Yaptığı şey görüyor musun?
Nefis hazırladı.
Bitirdi ya. Bitirdi ya. Pozisyon bitirdi ya.
Harika getirdi ama Barış Alper Yılmaz dışarıya atıyor yeni
Şallah'ın bütün emeği gitti ya.
Kafayı yiyeceğim ben ya.
Barış Alper'e al at al at dedi be.
Bomboş ya.
Al at dedi ya.
sağ ayağıyla
Oha Barış ne biçim vurmuşsun?
Lan böyle bir şey yok ya.
vurmak istedi ama isabetli değil.
Osimhen başta dövecek ama. Osimhen olmuş olsaydı o adam öyle geliyor ya.
top böyle gitmesi mi?
Gol gol.
Direkt Mertens'e çıkartırdı o.
Olabilir.
Top böyle gitti bak.
Victor Osimhen topu
Of hadi dayı. Dayı.
Dayı!
Dayı senin am.
Berke çıkardı.
Onun avradını yine Berke.
Sağla!
Offside.
Hadi lan!
Offside.
Üst üste iki top çıkardı Berke.
Belki senin gibi
Nasıl çıkardı lan? Oğlum bu adam var ya.
Abi helal olsun, başka bir şey demiyorum.
kalecinin var ya tamam. Ya panter oldu.
Bravo Berke.
Bunlar birbirlerine bakıyorlar.
Adam kariyer maçını oynuyor.
Ne oldu lan?
Kim gitti lan?
Başında bir şey
Maç bitti.
Maç bitti dedi.
Berke Özer kazandı, biz değil.
2.
Adam iyi kalecilik yaptı, kaybettik.
Galatasaray ya.
Berabere bitti. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Nefes kesen bir maç.